Bugün Müşkül'ün doğum günü ve hayatımızın son on yılını güzelleştirmesini kutlamak zorundayız. Hadi birlikte hazırlanalım. Cricut Maker dört bütün süslemeleri halledecek. Ben sadece komut veriyorum. Duvar dekorum için gerekli parçaları ve yazıyı saniyeler içinde kesti. Bir de pasta süsleri kestiriyorum. Kestiği yazıyı ayıkladım, kağıtların üstüne yapıştırıyorum ve diğer süslere geçiyorum. Bu arada Müşkül'ün doğum günü işin bahanesi, yani tabii ki oturup kediye doğum günü partisi yapmıyoruz. Cricut'la kendin yap projelerini sevdiğim için ve pasta yemeye bahane aradığım için böyle şeyler ortaya çıktı. Şu muffin süslerine bakar mısınız? Muffinleri fırına verdim. O arada duvar süsümü astım ve fırından çıkanların süslerini yerleştirdim. Bunları hazırlamak benim için inanılmaz keyifliydi. Zaten kedi için değil, kendi keyfimiz için yapıyoruz tabii ki. Müşkül'ün hayatımızın son on yılına kattığı güzellikler için şükrediyor ve bunun için kutlama yapıyoruz. E biz pastaları, muffinleri götürürken onun bakacak hali yok. O da yaş mama pastası yiyecek. Gerçek pastadaki mumu üflerken Müşkül için uzun ve sağlıklı bir ömür diledik. Hep bizim evimizin neşesi olmaya devam etsin. yirmi, otuz, kırk yaşlarını da görelim. Nazar değmesin maşallah bu pisiye.